Utangaçlık derslerini de etkiler. İş hayatındaysan iş toplantılarında negatif etkiler. Anlamadığın bir şeyi soramazsın. Utangaçlık yüzünden İngilizce konuşamazsın ya. Dahası var. Dahası var mı? Ödün kopar iki cümleyi cümle kurmaya. Ağzını açsan I am an öküz diyeceksin sanki. Nedir ki korkun? Utangaçlık hayatta hep birine, utanmayan bir, birilerine yaslanmanı gerektirir. Senin cesur dediğin insanlar aslında sadece senden daha az utanan insanlardır. Ha hiç mi utan utanılacak bir şey yapmazsın? Yapacaksın, yapmışsındır. Ama onların üzerine taşıma artık. Ama onları üzerine taşıma artık. Sırt çantandan çıkar at onu. Utangaçların, utançların sana ders versin ve umarım ömür boyu çok utanacağın şeyler olmaz. Çünkü onunla yüzleşip sırtından indirmedikçe sana ağır bir yük olacak. Nelerden utanabilirsin? Kendinden, durumundan, kariyerin, maddi imkanların, fiziksel görüntün, ailenden, onların kim olduğunu maddi gücünden, geçmişinden ve yaptıklarından, yapamadıklarından ve olamadıklarından. Utangaçlığa sahte çözüm üretenler vardır. Bazen kabalaşırlar, bambaşka bir, birine dönüşürler. Bazen rol yaparlar, sahte anılar üretirler. Yeri gelmişken utangaçlık ile çekingenlik sanıldığının aksine farklı şeylerdir. Çekingenlik senin yapacaklarını engeller, genelde henüz olmamış şeyler ile ilgilidir. Utangaçlık ise olmuş ile olmuş ve iz bırakmış şeylerden beslenir. Utangaçlık sahne korkusunu besler. Okulda tahtaya kalkamazsın. Sevgili adayın hep aday adayı kalır. Mülakatlarda kendini anlatamazsın ve bir kağıt olarak kalırsın. İş hayatında sunum yapamazsın. Arkadaş ortamında ve o muhteşem bilgilerini, genel kültürünü gösteremezsin. Tam bir konuda sana muhteşem bir pas açılır. Sen aman rezil olursam diye utanırsın. Şimdi tam burada duralım. Sahneyi hayal et. Çok keyifli, güzel, yakışıklı, eğlenceli arkadaşların ve sen. Bul-, bulunmuşsunuz. Ortam mutluluk hormonu dolu. Yılların eğlenceli kankaları, süper anılar anlatıp güldürüyor herkesi ve sonra kamera sana dönüyor. Bazen insanlar bu tür ortamlarda birçok şeyden utanır. bir. Eğlenmekten utanır. Hakkı değilmiş gibi hisseder. Çocukluktan gelir bu. YouTube'da hazırladığım bir aşağılık duygusu videosu var. İzlemeni öneririm. iki. Gülüşünden utanır. Belki dişlerinden ya da ağzından. üç. Bildiğini göstermenin ukalalık olacağını ve dışlanacağını düşünür ya da hata yapıp rezil olmaktan utanır.
Ailesinden utandığı için mezuniyet tarihi hakkında yalan söyleyen ve sonra içine dert olan öğrencim var. Neden bana anlatmadı? Neden bana anlattığını sordum. Dedi ki babama benziyorsun, itiraf etti. Güya babasına. İçindekini döktü bana da. Bazen ise aile yapar bunu beynine. Yani utangaçlık tohumunu aile eker. Örneğin seni dışarıda başkalarının önündeyken azarlaması seni daha az deneme yanılmaya yönlendirir. Çünkü az denersen az hata yaparsın. Bunu sebeple de bu sebeple de dünya senin için asla keşfedilemez bir yer olarak kalır. Teşekkürler güzel ebeveynler. Kimi insan dışarı çıkmayı utanır, giyinme tarzına eleştiri gelmemelidir, utanmamalıdır. Kıyafetinden utanır, başörtüsünden ya da kısa eteğinden utanır. Hiç dans edemez çünkü rezil olmaktan utanır. Hep izler. Dizilerde izler, dizilerde izler güzel cesur teklifleri, aşkları, duyguları. Belgesellerde izler o çok merak ettiği yabancı ülkeleri. Çünkü o İngilizce de konuşamaz. Ya I have been yerine ö, derse değil mi? Ne kadar önemli bu. Halbuki en fazla ne olabilir? Bir bardak su alabilir miyim? Yerine tuvalet pompası mı çıkacak ağzından? Utangaçlık seviye seviye çözülebilir. Birinci adım. Kabul et. Diyorum ki bak sunum yapmaya utanıyorsun. O diyor ki yok hocam sadece bugün böyle. Hayır, kabul et lütfen, sen utangaçsın. İki. Utandıklarını listele. Dış görünüş mü? Sağlıkla ilgili bir şey mi? Seninle aynı durumda olan insanlar nerede?